Merhabalar, 10 Temmuz 2024 Çarşamba gününden hepinize selamlar, sevgiler. Ticari Sanayi Team olarak sahada aksiyona devam ediyoruz. Gayrimenkullerin siz değerli sahiplerine kurumsal, sağlam, sonuç odaklı hizmet üretmeye, network'ümüzde bulunan ulusal ve küresel şirket müşterilerimize kaliteli, sonuç odaklı, vakitten ve nakitten kazandıran hizmetlerimize devam ediyoruz. Özellikle endüstriyel gayrimenkulde bir detay var ki üzerinde durulması gereken detay, pazarlanan piyasada, pazarda meslektaşlarımız tarafından pazarlanan endüstriyel mülklerde şöyle bir açmazla karşılaşıyoruz. Bir fabrika depolama, lojistik depolama ya da bir imalathane ile ilgili sanayi gayrimenkulünün açıklamalar kısmına baktığımızda en fazla bir satır, iki satır, bilemediniz üç satır bilgiyle beraber geçiştirilmiş, baştan savma ilan girişleri görüyoruz. Fotoğraf çekimlerine ayrıca başka bir videoda dokunabiliriz, gelebiliriz ama bugün pazarda, piyasada bir en ufak bir ihtiyaç kalemini aldığınızda, bir çiklet dahi alsanız üzerinde içeriğinde neler olduğu, bu ürünün üretim tarihi, zararlı yönleri, faydalı yönleri gibi birçok bilgiyi burada okuyabilirsiniz. Bu bilgiye sahip olabilirsiniz ama bir fabrika gibi, depo gibi, lojistik depolama gibi bir daha girift, daha zor tanımlanması, algılanması kolay olmayan ürünlerde siz ilan açıklamalarınızı bir veya iki satırla, üç satırla geçiştirdiğinizde müşterinize karşı onun bir nevi vaktini çalarak onu yanıltmış olabiliyorsunuz. Dolayısıyla biz Ticari Sanayi Team olarak Pazarlamış olduğumuz mülklerin mimari ve teknik özelliklerini ana unsurlarıyla beraber ilan açıklamalarına yerleştiriyoruz ki müşteri şirketlerin yöneticileri bu açıklamalara göre kendi kullanım ihtiyaçlarını karşılayıp karşılamayacağına dair ön bilgi edinerek bizi arasınlar. Daha sonra biz yer gösterme yapalım. Daha sonraki aşamalara geçelim. Ama asla onlara eksik bilgiyle veya daha kötüsü yanlış bilgiyle onları yanıltmış olmayalım. Vakitlerini ve nakitlerini çalmış olmayalım bir nevi. Ne diyorsunuz Serkan Bey bu konuda?
Katılıyorum abi. Her şeyin açıklayıcı ve net olması, ürün detaylarının yer alması, insanların ve bizlerin zaman kazanması anlamına gelir. Kesinlikle bütün meslektaşlarımıza da aynı tavsiyede bulunuyorum.
Biz bu konuda ticari sanayi tim olarak nasıl çalışmalar yapıyoruz?
Mevcutta mülkün fizibilitesini çıkarttıktan sonra, bütün detaylarla mülke hakim olduktan sonra bunun da ilanlarımızla ve sunum dosyalarımızla karşı tarafa aktarıyoruz. Mevcutta da karşı taraf ne istediğini bilen firmalar ve talepte bulunan kişiler diyelim. Ne istediklerini bildikleri için nokta atışı müşterilerle daha performans yönünden daha aktif olarak gerçek müşteriyle gerçek zamanla mücadelemizi sürdürüyoruz ve bu da ciddi düzeyde zaman kazancı, müşterinin gözünde de kaliteli hizmet anlamına geliyor.
Peki biz zaman zaman şirket sahipleri, yöneticilerinden bu yönde yanıltıldıklarına, vakitlerinin çalındığına dair serzenişler alıyor muyuz?
Çok fazla Çok fazla duyuyoruz bu noktada. Atıyorum mesela lojistik diyelim. Lojistik sektöründe alakasız insanları alakasız depolara götürdükleri yönünde de çok sıkıntılar duyduk. Fabrikalarda da endüstriyel mülklerin tamamında da neredeyse aynı şekilde. Yani örnek veriyorum, ağır metal ya da ağır sanayicileri alıp katlı fabrikaya götürmenin hatası gibi düşünebiliriz. İnsanları tuttukları her portföye götürmenin yani mülk sahibinin gözünde çok çalıştığı imajı oluşturmadığını artık öğrenmeleri lazım. Öyle düşünüyorum.
Anlaşıldı Serkan Beyciğim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Herkese bol kazançlı, hayırlı işler diliyoruz. RE/MAX Gold'dan Ticari Sanayi Team. Değerli iş emirlerinizi bekleriz. Mülkleriniz için çok güçlü network'ümüzle, kurumsal hizmet anlayışımızla beraber, güçlü referanslarımızla beraber sizlere bir telefon kadar yakınız. Hoşça kalınız. İyi günler.